TV bu, TV bu.
TV, bu da Tivibu'suz TV. TV'de yeni dönem, TV'de eski dönem. Eski Nurgül'e soruyoruz. Nurgül, diyelim seyirci işten geç çıktı. Senin diziyi kaçırdı. Ne yaparsın?
Ben ne yapabilirim ki? Biz diziyi oynuyoruz, bitiyor. Zaten bütün Türkiye bizi izliyor. En iyisi o gitsin bir arkadaşına sorsun, o da ona anlatsın.
Peki, anlaşıldı. Bir de yeni Nurgül'e soralım. Yeni Nurgül, peki sen ne yaparsın? Nurgül, diyelim seyirci işten geç çıktı. Senin diziyi kaçırdı. Ne yaparsın?
Ben ne yapabilirim
Gibi. Tivibu Ev'in tekrar izle özelliği sayesinde kaçırdığınız programları kaydetmenize gerek kalmadan istediğiniz zaman tekrar izleyebilirsiniz. Üstelik bu özellik 990 TL'lik başlangıç paketinde. Tivibu Ev, yeni dönem TV bu.
TV bu, TV bu.